Doyamadım. Kabe'nin örtüsü kara, açtı yüreğimden yara. Bulunmaz derdime çare. Yaralıyım ya Muhammed, yaralıyım. Hacerül Esved'in taşı akıttı gözümden yaşı. Bulunmaz Resul'ün eşi. Yaralıyım ya Muhammed, yaralıyım. Canım kurban olsun Muhammed'in yoluna. Bu yol uzaktır, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var, derin sular var. Girdim bu yola eşk ile bile, bizi salan var, bizi salan var. Canım kurban olsun hakikatin yoluna. Hakikat bir denizdir, şeriat gemisidir. Bazılar gemiye bindiler, denize dalmadılar. Canım feda olsun Muhammed'in yoluna, o Ahmet'in yoluna. Muhammed dünyaya geldi, yeryüzüne rahmet indi. Can Muhammed, Nurdan Ahmet, kıl şefaat ya Resulallah, kıl şefaat ya Habiballah. Ölüye bak, gözünü aç, tökülürse kıl saç, İlan çayan gelir aç, yiyip içer sir gider, yiyip içer sir gider. Ölü gülse dirilir, kalbine can gelir, topraktan avaz gelir. İsa İbni Meryem misin? İsa İbni Meryem misin? Canım kurban olsun Muhammed'in yoluna ey.
Yüzünden gün tutulur, ay doğmaya utanır, gören heybetten kalır. Yusuf-i Kenan mısın? Ya Hazreti Yusuf sen misin? Canım kurban olsun Muhammed'in yoluna ey. Saçın miraç günüdür, gören canı unutur. Fehri alem sen misin? Ya Muhammed, ya Mustafa sen misin? Canım kurban olsun Muhammed'in yoluna ey. Harçlığın var mı yola çıkmaya? Döşeğin hazır mı varıp yatmaya? Melekler gelir soru sormaya, emelin var mı cevap vermeye? Ya Muhammed canım arzular seni, ya Muhammed canım arzular seni. Peygamberim uludur, Abdullah'ın oğludur. Güzel adı Muhammed, yolu Allah yoludur. Anası der Amine, nur yağdı can evine. Gördü tatlı rüyalar, imrendi gök zemine. İmrendi gök zemine. Canım kurban olsun hakikatin yoluna.